Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu benim ilk videom. Heyecanlıyım. Umarım güzel geçer, eğleniriz.
Let's go get him.
Bu gördüğünüz gibi hesabım. Bugün Shelly ile oynayacağız. Kupa kazacağız. yirmi üç rank yaparsak iyidir. Amatör bir oyuncuyum. yüz yetmiş üç seviye, yirmi iki bin sekiz yüz kupayım. Gördüğünüz gibi kırk bir karakterim var. Az çok full etilmiş karakterim var. Birkaç tane yirmi beş tane karakterim var. beş tane karakterim tek açık değil. İşte görmüş olduğunuz gibi hesabım böyle. Fazla uzatmadan başlamak istiyorum artık. Tek hesaplaşma oynayacağız. Neden tek hesaplaşma? Genelde tek oynamayı severim. Tek daha iyiyimdir. Aa, map değişmiş. Güzel map. Hadi bakalım. Şans bizimle olsun. Abi aniden çıkacak karşımıza ama bakalım. Tamam, kaçalım. Mortis. Genelde pusarım veya team yaparım. Teamla tabi satmazsa bir dereceye gireriz. Yol güzel aslında. Bakılabilir. on sekiz seviye. Evet, özel kazanalım biraz bu adamla. Evet, sen de vur. on seviye çok tehlikeli. Evet. On seviyeye biraz şey yapalım, kışkırtalım. Aha öldü. Maalesef. Maalesef.
Evet, bizim Sevim karışmıyoruz kalıyor. Bu kadar. Evet, helal olsun. İlk birinciliğimizi aldık, güzel. Kanalımızı desteklemeyi unutmayınız. Kanalımız gelişirse çekilişler, Brawl Pass çekilişleri, Google Play kodları vereceğim. Tabi bu size bağlı. Abone olun, like atın. İnanın yaparım. İnternet. Tamam. İnternet kötü. Yani, yani abi kere baksan. Kaç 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 kaç. Evet. Hadi. Allah'tan eksiğe girmedik. İnanın bana süper kupa kazanmak zor. Kaybetmek ise süper kolay ya. Kupamız bayağı yüksek yani yüksek kupa. O kadar olması. Hadi bakalım şans bizimle olsun. Hadi başlayalım. Tamam ol. Olmuyor.
My mind is clear.
Kaç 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 kaç. Çekmiyor. Maalesef. İnternet biraz ağır.
My mind is clear.
Üzgünüm. Oo, bunlar bana kafayı taktı.
My mind is clear.
Tamam. Of ya şansa bak. Neyse önemli olan eksiğe girmemek de kupayı da alamadık. Bir yer daha atalım. Evet, Mortis kolay.
Eşyaları alma. Öyle. Biz de biraz
How dare you?
Evet, çünkü severim. Tamam. Tamam. Biraz can basalım. Gitti. Tamam. Mortis gelmesi iyidir. Mortis gelebilir bir saniye. Tamam. Geliyorsa gelsin bakalım. Mortis yok. Tamam, burada kalalım. Mortis nerede acaba? Tamam. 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 Tamam, tamam. Nerede? Birkaç tane var. Al al al. Evet, yirmi üç rank geldi gelecek. Hadi bakalım. Şans bizimle olsun.
Let's go get him.
Hayır, hayır. Tamam, kurtulduk. Evet. Şimdi gel bakalım. Oh, tamam. Tamam, son tehlike arkadaşlar. Biz kaçalım, cidden kaçalım. Hadi öl ya. Lanet olsun. Öyle bir şey yok. Hadi. Hadi. Evet. Kaç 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 kaç.
Kurtarır.
Bling bling.
Biz buradayız. Yok. Vay be lan. Beş olsaydı ne? Hadi ya. Var ya. Bayağı iyi. İnternet biraz ağır ya. Hadi ya. sekiz kupa. Maalesef ağır. Hiç karışmayalım yani. Kutular kutular. Şöyle açalım şimdi. Tamam. Of. Hadi ya. Bir internet kötü. İki de şansım yok belki. Neyse ya. Daha video çekeceğiz arkadaşlar. Bu başlangıç. Sizin de canınızı sıkmak istemiyorum yani. Fazla video uzun olmasın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Saygılar.